Bazen insan sanki hayatın tüm ağırlığı omzundaymış gibi hisseder. Sanki sen tutmazsan dünya dağılacak, sen çözmezsen her şey eksik kalacak. Bu yüzden planlar yaparsın, hesaplar kurarsın, her olasılığı düşünürsün. Ama ne kadar uğraşırsan uğraş, hayat bir noktada kendi yoluna gider. Bir şeyler ters gider, insanlar değişir, zaman senin planlarını hiçe sayar. Ve sen sorarsın kendine: “Ben bu kadar çabalarken neden hiçbir şey kontrolümde değil?” Belki de cevap kontrolün hiç bize ait olmamasındadır. Çünkü biz evrenin devasa düzeni içinde sadece küçük bir parçayız. Bir soluk kadar kısa ömürlüyüz ama çoğu zaman yaratıcının yerine geçmeye çalışırız. Her şeyi bilmek, yönetmek, önlemek isteriz. Oysa doğa bizim iznimiz olmadan da büyür. Gökyüzü biz istemesek de her sabah ışır. Biz unutsak da yağmur yağar, rüzgar eser, dalgalar kıyıya varır. Hayat bizim kontrolümüzün ötesinde bir zeka ile işler. Biz sadece o zekanın içindeki küçük bir nefesiz. Kur'an'da der ki: “Sizin için neyin hayırlı olduğunu bilmezsiniz. Allah bilir.” Bu cümle teslimiyetin en derin anlamıdır aslında. Bazen kapılar kapanır, planlar bozulur, ilişkiler biter ve biz zannederiz ki kaybediyoruz. Oysa belki de korunuyoruzdur. Belki de görünmeyen bir düzen seni başka bir yöne çağırıyordur. İnsanın kontrol arzusu korkudan doğar. Korkarız belirsizlikten, yalnızlıktan, reddedilmekten. O yüzden sımsıkı tutarız her şeyi. İnsanları, duyguları, zamanı. Ama ne kadar sıkı tutarsak o kadar kaçar hepsi elimizden. Çünkü sevgi bile özgür bırakıldığında kalır. Hayatın akışı bizim planlarımızdan daha bilgedir. O akışa direndiğinde tükenirsin. Ona eşlik ettiğinde huzur gelir. Psikolojide buna kontrol yanılsaması denir. İnsan, beyni belirsizlikle baş edemediğinde kendine sahte bir güvenlik alanı kurar. Bir şeyleri düzenliyor olmak geçici bir rahatlama sağlar ama uzun vadede o düzen seni daraltır. Her şeyin kusursuz olmasını istemek insan olmayı unutmak demektir. Çünkü insan olmak biraz da hata yapmak, eksilmek, şaşırmak, sonra yeniden ayağa kalkmaktır. Zaten büyüme dediğimiz şey tam da kontrolü bıraktığımız an başlar. Bir düşün, yeryüzünde her şey bir ritimle hareket ediyor. Güneş doğuyor, soluyor, yeniden doğuyor. Dalga geliyor, çekiliyor, sonra yine geliyor. Hiçbir şey sabit değil ama hepsi bir düzen içinde. Sen de bu düzenin bir parçasısın ve belki de tek yapman gereken şey o ritmi hissetmek. Zor zamanlarda hepimiz kontrolü kaybetmiş gibi hissederiz. Ama belki de kaybetmek yanlış kelimedir.
Belki de senin elinden alınan şeyler zaten sana ait değildir. Ve bu kötü bir şey değildir. Çünkü bir şeyi tutmak için harcadığın enerji aslında yaşamak için kullanacağın enerjidir. O yüzden bazen bırakmak kaybetmek değil, yer açmaktır. Bazen Allah insanın planlarını bozar. Çünkü insan planlarına hapsolmuştur. Kimi zaman bir kapı kapanır. Çünkü sen o kapının ardına takılıp kalmışsındır. Ama kapı kapandığında duvarın öte tarafında sessizce bir bahçe açılır. Sen o bahçeyi göremezsin çünkü gözün hala eski kapıdadır. Sabır, o bahçeyi görmek için kalbini açık tutma cesaretidir. Bir gün gelir, geçmişe bakarsın ve anlarsın. Bazı şeylerin neden olmadığını, bazı insanların neden gittiğini, bazı yolların neden kapandığını. Ve o zaman fark edersin ki kontrol edemediğin her şey aslında seni olman gereken yere taşımış. Bırakmak pasiflik değildir. Teslimiyet vazgeçmek değil, güvenmektir. Gücünü kaybetmek değil, onu daha büyük bir güce emanet etmektir. Tıpkı nehrin kendini denize bırakması gibi. Su yönünü kendi belirlemez ama her zaman yolunu bulur. Belki de insan da su gibi olmalı. Kıvrıla kıvrıla, düşe kalka ama her defasında kaynağa doğru akmalı. Zamanla fark edersin, kontrol etmek istediğin her şey aslında seni kontrol ediyormuş. Ne kadar tutarsan o kadar kırılıyorsun. Ne kadar serbest bırakırsan o kadar hafifliyorsun. İşte o hafiflik, işte o özgürlük hissi, gerçek gücün ta kendisi. O yüzden şimdi derin bir nefes al. Kendine sessizce söyle: “Ben her şeyi bilmek zorunda değilim. Hayat zaten oluyor. Ben sadece şahit oluyorum.”